Ali al bakalım Fatih'e atacağım.
Başka yapacak bir şey yok o zaman. Herkes şey.
Ayağını yere bastı. Kaybetti. Akın kazanıyor, tebrik ediyoruz.
Canım
Adaletli bir eşleşme olmadığını kabul ediyoruz. Kayhan Aydın kazanıyor. Kayhan Aydın 2, 1, başla.
Piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap not et. Manita lafın saçı.
Mustafa burada mı? Mustafa Can'da siz gösteri yarışı yapın, ben sizi ne yazık ki aşağıda. Evet Alparslan. Harikasın.
Gel çizgiye. Hadi başarılar.
Süpersin. Bravo Alparslan. Harikasın. Süpersin. Ara gazına kurban olsunlar seni. Bir daha istiyoruz. Bravo.
Hareket yok, biz yavaş gidin dedik, bunlar duruyorlar. Süper bir final. Harika bir final. Gerçekten duruyorlar. Bir alkış hak ediyorlar. Burun farkıyla kazanacak Ozan abi. Sen burunu bilirsin bak. Gerçekten Akın duruyor yani. Gerçekten duruyor. Tebrik ediyoruz. Son şampiyon. Şampiyon.
Motor aldı daha 2 gün oldu. Devam devam.
Kayhan Aydın'dan sonra yarışı.
Ses cihaz.
Bacak arası tutuşma olur ya.
İşi gündüz Diyarbakır'da Digen Motosiklet Kulübü'ne üyeyim. Artvin Festivali'ne davet edildik işte. Toplamda 3 motor geldik. 2 tane Süper Tenere 1200 ile geldik. İşte bir tane de Tenere 700 Rally ile geldik.
Yani şöyle ki Kafkasör Yaylası'nda Arena bölgesinde bir etkinlik düzenledik. 11.sini düzenliyoruz bu etkinlikte. Arkadaşlarımızla yayla havasında bir motosiklet festivali düzenliyoruz ve bundaki temel amacımız halkımıza motosiklet kültürünün doğru şekilde aktarılması ve öğretilmesi durumu. Çeşitli etkinliklerimiz oluyor bu konuda. Konserlerimiz, motosiklet etkinlikleri şeklinde ve aynı zamanda da ücretsiz çekilişimiz oluyor. Dışarıdan gelen misafirlerimize çekilişlerle çeşitli hediyeler dağıtıyoruz. Karadeniz bölgesinden Rize, Trabzon, Ordu, Samsun ve işte Sinop, Bayburt, sonrasında Diyarbakır'dan gelen arkadaşlarımız oldu. Erzincan, Elazığ, İstanbul, Ankara, Edirne, Muğla ve iki tane yine aynı şekilde Hollanda'dan gelen arkadaşlarımız oldu. Yani yurt dışından gelen arkadaşlarımız da oldu etkinliğini. Ortalama şu anda alanda 3000-4000 kişiyi yakaladık ve organizasyonumuz devam ediyor şu anda.